Merhabalar, ben Defne Çetiner. İstanbul Aydın Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Java'da küçük bir e-iş uygulaması kodlamaya çalışacağım. Bu kod şu işe yarayacak. Fazla mesai saati ve fazla mesai ücretine göre departmanların yeni maaşlarını hesaplayan ve departmanlara bilgi veren küçük bir uygulama olacak. Bu uygulamada dikkat edeceklerimi soracak olursanız, hocamızın bize anlattığı uygulamaları yoğun bir şekilde uygulamaya çalışacağım. Bu uygulamalar neler? Bu uygulamalar inheritance, yani kalıtım, Türkçesi kalıtım, encapsulation, override, overloading ve tabii ki constructor'lar olmak üzere bunları nesne yönetimli programlamaya yönelik kodlamaya çalışacağım. Şimdi yavaş yavaş kodumuza gelelim. Kodumuzu yazarken dikkat etmemiz gereken şey, inheritance kullanacağımız için aradaki bağlantıları iyi kurmamız ve projemizi iyi organize etmemiz gerekiyor. Yoksa ilerleyen zamanlarda hatalar alabiliriz. Ben bunu çok yaşamıştım. O yüzden o bağlantıları iyi kurmamız ve algoritmasını başta güzel planlamamız gerekiyor. Bu çok önemli. Ondan sonra mesela şu an ilk sınıfımızı oluşturalım. Class maaşlar diye bir sınıf oluşturuyorum. Çünkü bütün çalışanların ortak aldığı şey maaştır. Değil mi? O yüzden biz bu maaşlar sınıfımızı sonraki aşamalarda başka bir sınıfla bağlayabiliriz, extend edebiliriz. O yüzden ilk başta maaşlar adı altında bir sınıf oluşturuyorum. Bu sınıfın bir de bilgiye ihtiyacı var. Bu sınıfın altını bilgiyle, veriyle doldurmamız gerekiyor. Bakalım bilgilerimiz nelermiş. Ben private kullanacağım. Çünkü encapsulation kullanacağım. Encapsulation ne demek onu ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Integer değerinde bir standart maaş olsun. Daha sonra tekrar private int fazla mesai ücreti. Çünkü hesaplamamızı buna göre yapacağız. Bu verilere göre yapacağız.
Evet, bu sınıfın içindeki verilerimiz bu kadar olacak. Şimdi gelelim constructor oluşturmaya. Ben constructor oluştururken videonun da daha verimli olması amacıyla IntelliJ IDEA'nın bana verdiği bir nimetten yararlanarak generate kısmından constructor'ları oluşturacağım. Oluşturalım. İlk önce ben boş bir constructor oluşturmak istiyorum. Boş constructor'ı nasıl, yani neden oluşturdun diye soracak olursanız, herhangi bir veri girilmediğinde bu boş constructor çalışacak. Constructor oluştururken de dikkat etmemiz gereken önemli şeylerden birisi de metot isminin sınıf ismiyle aynı olması. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. <clears throat> Boş constructor oluştururken standart maaşımız 3000 lira. Ya asgari ücret şu an ne kadar bilmiyorum ama biz 3000 lira diyelim. Buraya da not düşelim. Daha sonra fazla mesai yapmadığı için fazla mesai ücretine 0 girelim. Sonrasında fazla mesai saati de yanlış yazmışım bu arada, fazla mesai saatini, onu düzeltelim. Evet, düzelttik. Bu constructor'ımız herhangi bir atama olmadığında işleme girecek olan constructor'ımız. Şimdi normal constructor'ımızı oluşturuyorum. Generate constructor, CTRL A ile hepsini seçiyorum ve oluşturdum. Bu da bir diğer constructor'ımız. Bu constructor'ları oluşturmazsak eğer main metodu altında nesne üretemeyiz. Nesne üretmemiz için bu constructor'ları oluşturmak zorundayız. Daha sonrasında encapsulation kısmına geliyoruz. <clears throat> Şimdi biz bu değerleri sakladık. Yani bu sınıfa özgü private yaptık. Bu değerleri başka sınıfların da kullanabilmesi için bizim getter ve setter metotlarına ihtiyacımız var. Yani herkese erişilen public metotlar haline getirmemiz gerekiyor. Bunlar da getter ve setter metotları ile olacak. Buna encapsulation diyoruz. Onu da generate kısmından getter ve setter'ı oluşturalım. Hepsini seçiyorum CTRL A ile. OK diyorum ve getter setter metotlarımızı da oluşturduk.
Daha sonrasında bir fonksiyon oluşturmak istiyorum. Bu fonksiyon fazla mesai ücreti ve fazla mesai saatine göre yeni maaşın hesaplanmasını sağlasın ve bu fonksiyonu çağırdığımızda bize yeni maaşımızın ne olduğunu söylesin. Hemen oluşturmaya başlayalım. Public void, ismi ne olsun? Yeni maaş hesaplama. Sonrasında standart maaşa artı eşittir fazla mesai saati çarpı fazla mesai ücreti diyorum. Sonrasında bunu ekrana yazdıralım. Ters slash n koyalım ki kodumuz düzenli bir şekilde olsun. Büyük harflerle yazalım. Yeni maaş hesabımız diyelim. Get standart maaş. Evet. Burada get standart maaş deme sebebimiz dediğim gibi bu değerlerimiz, verilerimiz private olduğu için biz buraya get standart maaş olarak bunu aldık. Çünkü get fonksiyonumuz okuma işlemi görüyor. Set fonksiyonumuz da güncelleme işlevi görüyor. Bu yüzden biz private değere yazdırmamız için get fonksiyonunu kullandık. Daha sonra bizim burada nesne üzerinden yazdırma işlemi yapmamız gerekiyor. Ve biz bu yazdırma işlemini yaparken, yani bu class'lar gizli bir şekilde extend object diye bir sınıftan türetiliyor bu class'lar. Bu object sınıfının içinde de toString isimli bir metot var. Bu yüzden biz toString metodunu oluşturarak birazdan yazdırma işlemi yapacağız. Eğer biz bu toString metodunu kullanmazsak object sınıfındaki saçma bir değeri bize yazdırabilir. O yüzden override yaparak bizim bu toString metodunu kullanmamız gerekiyor. Hemen oluşturalım. OK diyorum. Şimdi şunları bir silelim. Biz yazalım kodumuzu. Daha sağlıklı olacaktır. Muhtemelen error alırız. Bu şekilde. Evet. İlk önce standart maaşımızı yazalım. Bunu da büyük harflerle yazalım.
Standart maaş, fazla mesai saati artı fazla mesai ücreti. Wait. Tamamdır. Fazla mesai ücretini de yazdık. Tamam. Sanırım maaşlar sınıfımız bu kadar. Şimdi bizim bir diğer sınıfımızı kurmamız gerekiyor. Alta inelim. Gidelim. Personeller isimli bir sınıf açalım. Ama bir önceki sınıfla bağlantılı olduğu için inheritance kullanalım. Yani extend ile bu sınıfları bağlayalım. Class personeller extend maaşlar dedik. Sonrasında bizim buradaki bilgilerimizi girelim. Nasıl bir önceki sınıfımızda verileri girmiştik? Buradaki verimizde departman bilgisi olsun ek olarak. Bunu da private yapıyorum. Private. Buradaki değer departman string bir veri türü olduğu için string veri türünü kullanıyorum. Ve departman diyorum. Daha sonrasında bunun da getter ve setter'larını oluşturuyorum. Generate, getter, setter. Tamamdır. Bunu da getter'lı ve setter'larını oluşturduk. Daha sonrasında bunun bir constructor'ını oluşturalım. Bir önceki sınıfımızda yaptığımız gibi. Parametreli olanını alıyorum. Tamamdır. Şimdi burada super diye bize bir şey yazdırdı IntelliJ IDEA. Bu super'i sileceğiz. Çünkü bu super bir üst sınıfa git demek. Bunu yapmayacağız. Hatta şunları da silelim. Biz bir üst sınıfa gitmek için değerlerimiz public olmadığı için burada set metotlarından faydalanacağız. Set fazla mesai saati, parametre olarak da fazla mesai saatini girelim.
Set fazla mesai ücreti parametre olarak da girelim. Set standart maaş ve son olarak set departman. Bu işlemleri de yaptık ama ben bunların yerini değiştirmek istiyorum. Çünkü ekrana bastığımızda bu sırayla gelmelerini istiyorum. Tamamdır. Sonrasında bir özellik yazdır fonksiyonu kullanmak istiyorum bu sınıfımızın içinde. Hemen bir özellik yazma fonksiyonu uygulayalım. Public void ismini özellik yazdır olarak belirliyorum. Sout'la yani system out println sout'la düzgün gözükmesi için kodumuzun ay şey unuttum. Departman aldığı standart maaşı girelim. Yine az önceki söylediğim gibi bunları get fonksiyonuyla okuyacağız. Departmanı get fonksiyonuyla okumadık. Çünkü o zaten bu sınıfın içinde. Bizim bir önceki sınıfa gitmemiz için get metoduyla okumamız gerekiyor. Fazla mesai saatinde yazdık. Fazla mesai ücretini girelim.
Daha sonrasında ben bu özellikleri yazdırırken diyorum ki şuraya yeni maaş hesaplama fonksiyonumuzu da çağıralım. Hepsini göstersin diyorum. Bir de departmanlarımızın arasında karışıklık çıkmaması ve bizim rahat okumamız adına bir örüntü yapayım diyorum. Şu şekilde. Biraz aydınlıkta. Tamam. Bu kadar yeter. Daha sonrasında az önceki bir sınıf önceki sınıfımızda yaptığımız gibi burada da toString metoduna ihtiyacımız var. Çünkü biz bu toString metodunu güncellemezsek ekrana departman kısmını ve yani son sınıfımızdaki bilgileri yazdırmayacaktır. Bir üst sınıftaki bilgileri yazdıracaktır. Bu yüzden tekrardan toString metoduna ihtiyaç duyuyoruz. Yazalım. ToString. Yine overwrite ediyor bunları. Biz yine bunları silip kendimiz yazalım. Çünkü büyük ihtimal hata alacağız. Çünkü daha önceden yaptığım projelerde hata alıyordum. Get standart maaş. Get fazla mesai saati diyorum. Ben aşağı inmek istiyorum. Fazla mesai ücreti.
Evet. Bu şekilde toString metotlarımızı da oluşturduk. Daha sonrasında bu string metotları da oluşturduğumuzda ben şunu yapmak istiyorum. Main metodunun üstüne gidelim ve bir tane menü göster fonksiyonu oluşturalım. Bu menü göster fonksiyonunu class'ların üstüne bilerek oluşturmak istemedim. Değişiklik yapmak istedim ve bu metodu main fonksiyonun biraz üzerinde oluşturmak istedim. Bu metodu çağırdığımızda bize hangi departmanlar var, hangi departmanlar mevcut bizlere onu göstersin. Biraz şöyle inelim, çıkalım. Public diyorum. Zaten public bir değer. Static void. İsmi ne olsun? Menü, klasik menü göster olsun. Sonrasında sout'la menü tablosu olsun. Tablosu diyelim. Ters slash n'de koyalım. Hangi departmanlarımız var? CEO'muz var. Şöyle yapalım. 1 CEO. 2 Java Developer'ımız olsun. 3 bir de Flutter Developer'ımız olsun bu şirkette. 4 bir yazılım şirketi veri tabanı uzmanı olmadan olmaz bence. Tabii ki de veri tabanı uzmanımız olsun. Yöneticisi diyelim hatta. Tamam. Ondan sonra finans yöneticimiz olabilir. 5 finans yöneticimiz olsun.
Ve son olarak bir de şirketimizin stajyeri olsun. Bu da 6. Sosyal medya stajyeri olsun. Sosyal medya. Bu metodumuzu da bu şekilde oluşturduk. Şimdi gelelim nesnemizi üretip fonksiyonlarımızı kullanmaya. İşin en eğlenceli kısmı. İlk önce ben bu menü göster fonksiyonumu çağırmak istiyorum. Daha sonra yavaştan nesnelerimi üretmek istiyorum. Personeller kısmından bir nesne üreteceğim. İsmi personelin P'si P1 olsun. P1 eşittir new diyorum. New personeller. Ve burada CTRL P'ye bastığım zaman şu kısımda içine doldurmam gereken veriler hakkında bize bilgi veriyor. Hemen departmanlarımızı dolduralım. CEO, ay şöyle yapalım. CEO diyelim. String bir veri türü. Standart maaşı kaç olsun? 20.000 lira olsun. Ondan sonra fazla mesai ücreti 50 lira olsun. Fazla mesai saati ise aylık ne kadar fazla mesai yapsın? 10 saat yapsın. Noktalı virgülümüzü koyalım. Sonra bütün departmanlarla ilgili nesne oluşturabiliriz. Tekrar yapalım. Personeller. Bu sefer P2 olsun. Hatta şöyle yapalım. Videoyu izleyenleri daha fazla sıkmamak ve boğmamak adına CTRL D diyorum ve kopyalıyorum. Bu veri türlerini değiştireceğim sonra. Son 6 galiba bu. Evet. Bunu P2 diyorum. P3 yapamadım. P3, P4, P5 ve P6. Bunun isimlerini de değiştirelim. Ve bunları büyük harfle yazsak daha güzel görünür diye düşünüyorum ama Java Developer yapalım. Maaşı 15.000 lira olsun. Fazla mesai saati çok yoruluyor olduğu için 60 lira olsun. Yıllık, aylık fazla mesai saati de çok çalışkan bir yazılımcı olsun ve 15 saat fazla mesai yapsın. Bunu da değiştirelim ve Flutter Developer yapalım.
Bu da aynı Java Developer gibi çok değerli bir yazılımcı ve bu da 15.000 lira maaş alsın. Fazla mesai ücreti 55 lira olsun ve fazla mesai saati 9 olsun. Veri tabanı yöneticimiz. Bunun standart maaşı 10.000 lira olsun. Fazla mesai ücreti 50 olsun. Tamam. Fazla mesai saati de 11 olsun. Finans yöneticimiz var. Finans yöneticisi 8.000 lira alsın. 40 lira olsun. Fazla mesai ücreti, fazla mesai saati de 14 olsun. Bunları tamamen random kafamdan veriyorum. Random bir şekilde. Sosyal medya stajyerimiz. Bu asgari maaş alabilir ya da evet asgari maaş alsın 3000 ve fazla mesaisi olmasın. Boş kurduğumuz constructor gibi. Ve bu özellikleri yazdıralım ekranımızda. O yüzden özellik yazdır metodumuzu çağıracağız. Özellik yazdır metodumuzda hem hesaplama metodumuz vardı. Yani yeni maaş hesapla metodunu tekrar çağırmamıza gerek yok. Özellik yazdır metodunu çağırdığımızda zaten özellik yazdır metodumuz çalışacaktır. P1 özellik yazdır. P2 hepsinin özelliklerini yazdıralım. P3, P4 özellik yazdır. P6 özellik yazdır. Evet, sanırım kodumuz tamamlandı. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Umarım hata almayız.
Evet, kodumuz çalıştı. Burada menü tablosu fonksiyonumuz çalıştı. Sonra departman grubumuz yani P1 isimli nesnemiz buraya geldi. Ve yeni hesabı, yani yeni maaş hesabı 20.500 lira olmuş. Ve aynısı diğer departmanlarımız için de geçerli. Kodumuz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Fonksiyonlarımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bu projemizde encapsulation, kalıtım ve diğer override gibi diğer bütün metotları kullanmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.